Merhabalar, bugün çok pratik bir poğaça yapıyoruz. 2 su bardağı yoğurdu bir karıştırma kabına koydum. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 paket kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Yumurta büyüklüğünde bir parça kopartıyoruz. Elimizle yuvarlıyoruz. Şu şekilde açıyoruz. Ortasına minik minik doğradığımız kaşarlardan koyuyoruz. Uçlarını birleştirip yuvarlak yapıyoruz tekrardan. Hazırladığımız bezeleri galeta ununa buluyoruz. Poğaçalarımı yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Poğaçalarımızı önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız pişti. Çok güzel kabardılar. Şu şekilde içine gösteriyorum. İçleri de çok güzel pişti. Şimdiden afiyet olsun.